Öncelikle Ramazan'ın bugün ilk günü, bundan dolayı bütün Dortmund'da yaşayan bütün Türk toplumunun Ramazan ayını da tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Sizin de dediğiniz gibi korona birçok konuda bize ilkleri yaşattı. Hem yaşam şartlarımızı, yaşam düzenimizi değiştirdi. Hem de alışageldiğimiz birçok şey eskisi gibi olmaktan çıktı. Almanya'da biliyorsunuz açıktan ezan okunmak özel izine tabi. Korona krizi başladıktan sonra dinler arası, dinlerin birbirine olan yakınlaşmasından sonra da ezanlara yönelik bir izin konusunda önemli gelişmeler yaşadık. Dortmund bu konuda ilk adım atan şehirlerden bir tanesi oldu. Şu anda Dortmund şehrinde isteyen her cami akşam ezanını dışarıdan, açıktan okuyabiliyor. Bu konuda tabii ki belediye başkanımızın büyük katkısı oldu. Kendisine canı gönülden teşekkür ediyoruz. Ezanlar okunmaya başladıktan sonra özel bir basın bildirisiyle bu ezanlara hem sahip çıktı, hem bunu desteklediğini ifade etti. Hem de Müslüman toplumuna burada güzel mesajlar verdi. Bundan dolayı kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Zor günler yaşıyoruz. Bu zor yaşadığımız bu zor günlerde bu tür destekler çok anlamlı. Ben çok anlamlı buluyorum. Biliyorsunuz yine geçtiğimiz gün belediye başkanı farklı dillerde Ramazan'ı kutlayan bir mesaj yayınladı. Almanca, Türkçe, Boşnakça, Arapça dillerinde Ramazan'ı kutladı Türk toplumunun ve bütün Müslüman toplumunun. Bunu da biz çok olumlu bir adım olarak görüyoruz. Dortmund olarak ben şanslı olduğumuzu düşünüyorum. Burada gerçekten de bizlerle gayet yakından ilgilenen bir belediye başkanımız var. Tabii ki camilerimiz şu anda çok hüzünlü. Bunu açıkça ifade etmek lazım. Ramazan bizim artık gönüllerimizin dolup taştığı bir ay. Ancak bu ayı camilere maalesef giremeden geçirmek durumundayız. Yine de camiler olarak gördüğüm kadarıyla gerçekten de bu açığı kapatmaya çalışıyor hocalarımız. İnternet üzerinden, Facebook üzerinden mukabeleler okunuyor. Kendi üyelerine yönelik bunu takip edebiliyoruz. Yine dediğim gibi akşam ezanları, iftarlarımızı inşallah ilk defa Dortmund'da bu sene iftarlarımızı da akşam ezanını açıktan dışarıdan dinleyerek yapacağız. Şu an için camilerimiz kapalı. Teravih namazlarını evlerimizde çocuklarımızla birlikte kılacağız. Cuma namazları için de maalesef şu anda camilerimiz açık değil. Ayın 30'una kadar, 30 Nisan'a kadar kesinlikle bu durum bu şekilde devam edecek. Ondan sonrası için de camilerimizin üst kurullarının hükümetle yapmış olduğu görüşmelerden çıkan neticeye göre Belki yavaş yavaş bir takım adımların atılma ihtimali var. Ancak o tarihe kadar camiler kesinlikle cemaatle namaz kılınmaya açık olmayacak. Cemaat, ben insanlarımızdan sabırla bu işe yaklaşmalarını diliyorum. İnşallah dua edelim. Ramazan dua ayı, dualarımız kabul olsun. Camilerimiz bir an önce açılsın. Eski güzel günlerimize tekrar kavuşalım inşallah. Ben bu temennilerle bütün vatandaşlarıma sağlık dolu günler diliyorum. Ramazan ayı boyunca da sağlıklı bir şekilde oruçlarını tutmalarını temenni ediyorum. Çocuklarıyla birlikte, sevdikleriyle birlikte bayrama en güzel şekilde ulaşabilmelerini temenni ediyorum. Evde kalın, sağlıkla kalın diyorum.